Merhaba, bugün size çok güzel ve özel bir meyveli kek tarifi vereceğim. Çünkü meyveleri içine süs olsun diye, güzel görünsün diye katmıyoruz. Gerçekten çok güzel bir denge ve tat yakaladığım için bu tarifi hemen sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kek oluyor. Meyvelerle ilgili alternatifler kullanılabilir. Şimdi 3 yumurta içerisine bir su bardağından bir parmak eksik şekeri koydum ve güzelce çırpıyorum. Bunu mikserle yapın lütfen, daha kolay ve hızlı olur. Güzelce beyaz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Kıvam aynen bu şekilde olana kadar çırpın lütfen. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik süt koydum. Su bardağı ölçüm 250 mililitre, yani büyük su bardağıyla koyuyorum hepsini. 2 parmak, bir su bardağından 2 parmak eksik de sıvı yağ koydum. Bir tatlı kaşığı vanilya koyuyorum. Paket vanilya kullanacaksanız unlarla beraber koyabilirsiniz. Benimki sıvı diye bu aşamada kattım. Kafanız karışmasın. Şimdi içerisine kuruları ekleyeceğiz, eleyeceğiz. 2 su bardağı unu koydum ve eliyorum. Siz de lütfen eleme aşamasını atlamazsanız sevinirim. Kekimizin pofuduk, kabarık ve havalı olması için önemli bir aşama. Lütfen bu şekilde eleyin 2 su bardağı unu. Bir tepeleme tatlı kaşığı kabartma tozu kattım. 1,5-2 paket katabilirsiniz. Bu aşamada ya tel çırpıcıyla ya mikserin en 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 düşük ayarında ya da spatula ile pütür kalmayana kadar karıştıralım. Son kıvam aynen bu şekilde olacak. Şimdi meyvelere geçiyoruz. Pardon, meyvelere geçmeden önce bir limon kabuğunu ekleyelim. Bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı file badem ekledim. Badem ve Hindistan cevizi opsiyoneldir. Sadece limon kabuğu katsanız da olur. Hatta çok da güzel olur.
Şimdi meyvelerime geçiyorum. Meyvelerin çok suyunu salmamış olmasına lütfen dikkat edin. Hatta eğer havlu kağıtınız varsa havlu kağıtla bu kırmızı meyvelerin suyunu alabilirsiniz. Tek çeşit meyveyle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Frambuaz bu kullandığım için de çok mutluyum. Çünkü frambuaz çok yakıştı. Şanslıyım bulduğum için. Mükemmel bir koku ve tat verdi. Size bunu anlatamam. Çok güzel kokulu çilek bulursanız çilekle de yapabilirsiniz. Meyve kısmı size kalmış. Ben en çok bu şekilde yakıştırdım. Orta boy kek kalıbımı da güzelce tereyağla yağladım. Karışımı döküyorum. Fırınım 170 derecede ısınmış durumda şu anda. Fırına attıktan sonra kapağı ilk 40 dakika 45 dakika lütfen hiç açmayın. Benim kekim 1 saat 20 dakikada pişti. 1 saat olduğunda kürdan testi yaptım. Ortası meyveli bir kek olduğu için ortası ıslak oluyor. Ama iyi pişirdiğiniz zaman o ıslaklık olmuyor. Sizin de kafanız karışmasın pişti mi pişmedi mi diye. O yüzden bir kere kürdan testi yaptığınızda ya da bıçakla ortasına batırdığınızda anlayacaksınız. Benimki 1 saat 20 dakikada tamamen pişti. Çıkarın, nemli bir kek oluyor. Üzerine de böyle istediğiniz gibi meyvelerden güzel görünsün diye biraz daha koyabilirsiniz. Çok güzel bir kek, anlatamam. Yani böyle eskiden hazır kekler olurdu ya, meyveli, güzel kokardı hazır satılanlardan. Aynı onlar gibi çok güzel bir kokusu var. Yaparsanız mutlaka yazın. Sorunuz olursa da aşağıya yazabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.